Evet değerli dostlar, herkese selam. Umarım e, keyifler yerindedir. Bir diğer şeyimiz, paramızı bir şekilde bir yerlerde değerlendirip ilerleyen dönemlerde, yıllarda müreffeh bir hayat sürmeye çalışıyoruz. E tabii ki de bu paraları kolay kazanmıyoruz ve bu yüzden daha az risk alıp daha fazla kazanmanın e, amacını güdüyoruz. Bugün biraz bu bağlamda hisse senetlerini inceleyeceğiz sizinle. Yani hisse senedi seçerken nelere dikkat etmeli, e, ne gibi e, davranışlardan kaçınılmalı, onlara bakacağız. Hisse senedini seçerken bir diğer şey ve eğitim almamız şart. Hissesini seçeceğimiz şirketin mali yapısını anlamamız için ve teknik analiz, teknik analiz için, yani mumların, yani grafik mumlarının e, dillerinden anlayabilmemiz için teknik analiz şart. İkinci başlığımız ise yatırım hedeflerinin belirlenmesi. Yani kısa vadeli yatırım mı planlıyorsunuz, uzun vadeli yatırım mı, yoksa iki yıla, iki yıla kadar yani orta vadeli yatırım mı planlıyorsunuz? Bu mühim. Şu anlamda mühim. E, alacağınız riskler de buna göre e, tolere edilebiliyor. Yani daha uzun vadeli plan yapıyorsanız e, risk skalanız daha da düşüyor. Yani e, aslında riski düşürmüş oluyorsunuz. Fakat kısa vadeli yatırım planınız varsa hisse senedi piyasasında bunda da yüksek risk almanız gerekiyor. Bu da daha e, hacmi düşük, e, içinde bulunduğu grup büyüme yolundaki hisselerin bulunduğu pazar demek oluyor kısa vadeli yatırım. E, burada da e, risk toleransı da yükseliyor. Haliyle e, kayıplar ve kazançlar da buna göre göz önünde bulunduruluyor. Bu yüzden genelde hisse senedi piyasasında uzun vadeli yatırımlar tavsiye edilir. Yani bu yüzden e, elinizdeki paranın, yani birikimin vadesini planlayıp o şekilde hisse senedi yap- yatırımı yapmanıza tabii ki de fayda var. E, üçüncü başlığımız ise çeşitlendirme. Çeşitlendirmede şöyle bir yöntem izlemek gerekiyor. Sadece bir şirketin hisse senetlerini toplamak tabii ki de tavsiye edilmiyor. E, yani o şirketin e, ilerleyen dönemlerde nelerle karşılaşabileceği, ne gibi problemlerle yüzleşebileceğini kestiremezsiniz. Bu yüzden e, hisse senedi alırken genel kabul görmüş tavsiye şu şekildedir. Bir sepet yapmak. Yani farklı sektörlerden farklı şirketlerin hisse senetlerini toplamak ve her sektörün kendine göre yaşayabileceği problemler olabiliyor. Evet. Ama e, problem yaşamayacak sektörler de var. E, yani örneğin e, paranızın bir miktarı e, enerji e, sektörüne, işte bir miktarı gıda. Örneğin korona döneminde ne oldu? Gıda şirketleri çok yüksek karlar açıklarken seyahat, filo şirketleri de e, zarar açıkladı. Yani bu yüzden e, hisse senedi seçimi yaparken farklı sektörlerden hisse senetleri toplayarak risk, riskinizi minimize edebilirsiniz. Dördüncü başlığımız ise şirket analizi.
Şimdi sektörü belirlediniz. Örneğin enerji sektörüne yatırım yapacak, yatırım yapmaya karar verdiniz. Enerji sektöründe de bir A firması var ve bu A firması üzerinden ilerleyeceksiniz. A firması üzerinden ilerleyeceksiniz. O A firmasının e, yaptığı faaliyetlerini incelemeniz gerekmekte. Karlılığı ne durumda? Son zamanlarda ne kadar iş almış, ne kadar iş almamış ve veya üretim yapıyor mu, üretim durmuş olabilir mi? Bunlara bakarak e, tabii ki de şirket hakkında mali, yani parasal anlamda verilere sahip olmanız sizin alacağınız kararları doğrudan e, etkileyecektir. Bir diğer şirket analizi ise büyüme potansiyeli. Yani hisse senedi seçimi yaparken şirketi seçtiniz ve şirketin ne durumda olduğuna da baktınız mali tabloları üzerinden. Şirket gerçekten büyüme potansiyeli vaat ediyor mu size? Ya sektörü yeni bir sektör olabilir. Örneğin enerji sektörü son beş yılda Türkiye'de çok e, ciddi bir ivme kazandı. Veya işte teknoloji sektörü, işte bilgisayar e, firmaları son yıllarda çok ciddi anlamda ivme kazandı. Niye? Çünkü bilgisayarla alakalı, yani çiplerle alakalı veya işte ekran kartlarıyla alakalı Nvidia'nın e, çok ciddi çalışmalar oldu ve bu çalışmalar nihayetinde de çok ciddi paralar kazandı. Hal böyle olurken e, bizim Borsa İstanbul'daki e, teknoloji şirketleri de buna bağlı olarak e, çok ciddi karlar elde etti ve çok ciddi rakamlar gördü. Yani şu, şimdiye kadar göremedikleri rakamları gördüler. Bu yüzden hisse senedi seçimi yaparken e, sektörü ve şirketin büyüme potansiyelini dediğim gibi e, iyice araştırmanız gerekmekte. Şirket analizinde son olarak şunu ekleyebiliriz. E, şirketin borç durumu. Şimdi şirketler de insanlar gibi e, borç alır. Ya işte bankaya para yatırır, mevduat yatırır. Yani bankaya borç verir, dönem sonunda faiz ya da kar payı alır. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Evet, e, hepimizin güncel olarak borcu olabilir bankaya veya işte insanlara, şirketlerin de olabilir. Fakat burada mühim olan şirketin borcunun e, karlılığına oranı. Şirket e, yüz bin lira kar etmiş ve bankalara olan borcu veya piyasaya olan borcu e, otuz bin, kırk bin. Tabii bu çok bir, bir anlam ifade etmiyor. Çünkü e, geliri fazla ve bu borcu rahat bir şekilde ödeyebilir. Fakat geliri yüz bin ama piyasaya borcu e, yüz seksen bin lira. E, siz de takdir edersiniz ki burada bir e, problem yaşanıyor. Yani şirketin borcu elde ettiği kardan veya işte faaliyetten çok daha fazla. E, bu da geleceğe dair bazı kuşkular uyandırabilir. Anlaşıldığı üzere iyi bir yönetimi yok. İyi bir yönetim olmayan bir şirkete de kimse doğru düzgün yatırım yapmak istemez. Beşinci başlığımız ise arkadaşlar piyasa takibini yapmak. Piyasada olup bitenleri aşağı yukarı izlemeniz gerekmektedir. Bazı kavramlara artık alışmanız gerekmektedir. Merkez Bankası'nın faiz politikaları, faiz indirimleri veya işte diğer Maliye Bakanlığı'nın verileri, şirketiniz ihracat odaklı bir şirketse veya ithalat odaklı bir şirketse bu ihracat sektörüne veya ithalat sektörüne dair kamunun yani devletin yaptığı açıklamalar vesaireler, bunları yakinen takip etmeniz gerekiyor. Ve bu takip sonucunda belki daha doğru kararlar alabilirsiniz. Veya işte bu hangi sektöre yatırım yapacaksanız bu kamunun yaptığı düzenlemelere göre de bir şirket seçimi yapabilirsiniz. Altıncısı ise ve tüm bunların yanında bence biraz daha kıymetli bir davranış: duygusal kararlar almaktan kaçınmak. Şimdi duygusal kararlar almaktan kaçınmak ne demek arkadaşlar? Örneğin bir e, kötülük oldu, yani deprem oldu. Yakın zamanda işte yaklaşık iki yıl önce bir deprem olmuştu Hatay'da, Hatay depremi. E, o dönemde ne oldu? Borsada herkes satış yapmaya çalıştı. Hatta daha sonrasında işte borsada işte endeksler durduruldu, satışlar, satışlar kapatıldı vesaire. E, ne oldu? İnsanlar bir panik haline girdiler ve e, ellerindeki bütün hisse senetlerini satmaya çalıştılar. Herkes hisse senedini satmaya çalışıp ve kimsenin almadığı bir ortamda da haliyle e, günlerce hisseler taban taban e, aşağı düştüler. Orada panik satışı yapanların çoğu zaten zarar etti. Çünkü e, yaklaşık bir iki ay sonra piyasa yine kendini toparladı ve o rakamların çok daha üstüne çıktı. Bu yüzden e, herhangi bir kriz anında veya işte problem esnasında ilk fırsatta hisse senetlerini satmaya çalışmak tabii ki de doğru bir karar olmayabilir. Bunun yerine daha sağlıklı düşünüp eğer gerçekten problemin çok uzun süre devam edebileceğini düşünüyorsanız ha belki satılabilir. Fakat e, panik satışında yani o anki reflekslerle hareket etmemek gerekiyor. Yedinci başlığımız ise arkadaşlar sürekli al sat yapmaktan kaçınmak. Videonun başında dediğim gibi genelde hisse senedi yatırımcısı olmak uzun vadeli yatırımcı olmayı gerektiriyor. Çünkü konjonktürel olarak çok dalgalı bir piyasa, hisse senedi piyasası. Yani aynı gün tabana düşüp ve tavana çıkan hisse senetlerine denk gelebiliyorsunuz. E, bu yüzden e, daily trade yani günlük al satı yapmak sizi ters köşede bırakabilir. İlla al sat yapılması gereken bir piyasa varsa o da belki BIST otuz piyasası olabilir. Çünkü orası çok hacimli ve o piyasada da e, borsanın en güçlü otuz şirketi var. E, borsanın en güçlü otuz şirketinde de günlük o kadar sert dalgalanmalar yaşanmıyor. Ama E, daily trade'de kazanım, kazanç oranı çok düşük arkadaşlar. Toplanan verilerden yola çıkıldığı zaman daily trade yapanlar, yani günlük al-sat yapanların yüzde doksanı zarar ediyor. Kim kazanıyor peki? Aracı kurumlar kazanıyor daily trade'de, yani günlük al-satta. Çünkü şimdi her hisse senedi alış satışınızda aracı kurumunuz sizden belli bir oranda komisyon alıyor. Aldığı bu komisyonla da e, kasasına para giriyor. Yani siz ne kadar çok al sat yaparsanız o kadar aracı kurumun gözünde değerli bir müşteri haline gelirsiniz. Sonuncu başlığımız ise arkadaşlar, eğer kendinize e, hisse senedi piyasasında yatırım yapma hususunda ciddi manada yetersiz hissediyorsanız e, yatırım danışmanlarından destek alabilirsiniz. Veya işte fonlardan destek alabilirsiniz. E, onlar sizi yönlendireceklerdir. E, ve bu yönlendirmeler nihayetinde de e, alış satış işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, destek almamanız gereken yerler özellikle Twitter'daki fenomenler veya işte Telegram grupları. Zaten Telegram gruplarında işte bu hisse uçacak, bu hisse kaçacak demek yasak. Twitter'da da aynı şekilde yasak. S P K bunları takip ediyor ve e, bu tarz tweetler atanların veya işte e, alım satımının tespit ettikleri kişilere e, cezaları kesiyorlar. Ve bunu, bu insanlar iyi niyetli insanlar da değiller. Onu da sizlere ifade edeyim. Bu insanlar hisse senetlerini ön, atıyorum A şirketinin hisse senetlerini belki günlerce, haftalarca toplayıp daha sonrasında işte A şirketi çok iyi bir şirket, çok şöyle güzel böyle güzel bir şirket ve bu şirket uçacak, kaçacak tweetleri atıp insanlar o şirketin hisse senetlerini almaya başlayınca ellerindeki hisse senetlerini o insanlara satmaya başlıyorlar. Ve daha sonrasında o insanlar ne yazık ki hisse senedi düşmeye başladığı andan itibaren içeride kalıyorlar. Ve belki de aylarca ya da yıllarca o e, zararda bekliyorlar ki e, hisse senedi hareket edebilsin, işte kâra geçebilsin veya işte zarardan mecburen de olsa satıyorlar. Bu yüzden e, bu tarz yanıltıcı e, gruplara ve ekiplere dahil olmayın. Yasal olarak işin ucu size de dokunabilir. Nihayet organize bir iş olarak da değerlendirilen e, suçlamalar da var. E, mümkün mertebe işin ehlinden e, ve profesyonellerden destek almanız gerekiyor diyelim ve bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Herkese esenlikler diliyorum. Bol bereketli bir gününüz olsun.